Evet kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere yakın zamanda Alya birinci Seans Uyanış isimli fantastik türündeki romanımız piyasaya çıktı. Ee, iki kutuplu bir dünyayı anlatan e, bir kitap bu. yirmi bölümden oluşuyor. Toplamda iki yüz iki sayfa e, şeklinde bir kitap. E, birçok satış sitesinde e, satışına devam ediliyor. D N R, İdefix, B K M Kitap, Kitapzen, Kitap Burada, Halk Kitap Evi, Kitap Gezegeni, Kitap Sihirbazı, Her Yer Kitap, İdeal Kitap, Ucuz Kitap Al, Kırmızı Kedi, Toptan Asya, Der Yayın Evi, Fidan Kitap, Kahve Kitap, e, Kitap T R, Kitap on altı ve benzeri birçok sitede satışına devam edilmekte. E, bu kitap e, online satın alındığı gibi e, kapıdan nakit ödeme şeklinde de e, sipariş edilebiliyor. E, Babil nokta com'da özellikle bu imkanlar sunuluyor. E, tabii ki e, kitabımızı okumanızı tavsiye ediyoruz. Kitabımızı okuyup e, Alya ile bu serüvene dahil olmanız e, tek temennimiz. E, dahil olduğunuzda aslında e, yaşadığınız birçok şeyin e, bu kitapta yer aldığını e, göreceksiniz. İyilerle kötülerin bir arada bulunduğu iki kutuplu bir dünyadan bahsediyoruz. Siz de bu dünyaya dahil olmak ister misiniz? Neden olmasın? O halde Alya birinci Seans Uyanış okumaya sizleri de bekliyoruz. Kitapla ilgili en önemli husus şudur ki kitabımızı okuduktan sonra kitapla ilgili yorumlarınızı, eleştirilerinizi, düşüncelerinizi, buna benzer her türlü katkınızı bize iletmeyi unutmayın lütfen. Çünkü bize ileteceğiniz her önemli nokta bizim ikinci seri olan Diriliş'i daha düzgün bir şekilde, daha güzel bir şekilde yazmamıza olanak sağlayacaktır. Benim göremediklerimi mutlaka sizler çok daha rahat göreceksinizdir. Yorum yapmayı, eleştirmeyi, katkı sunmayı ihmal etmeyin lütfen. Ve kitabımızı mutlaka ama mutlaka okuyun ve e, kitapla ilgili düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Şimdiden teşekkür ediyorum sizlere.